Gemilerde talim var. <laughs> Var ya. Burada niye dikiliyoruz?
Abi sayende Notcoin'den çok güzel kazandım.
Harbi mi?
yirmi beş otuz bin yakın para kazandım Notcoin'den. Bu
Tertemiz.
Başlarda mı girmişti?
Evet.
Hı.
Doğukan abiden girmişti.
Ha.
Bu Bloom ne olacak abi?
Evet, şimdi Binance T R'nin Türkiye ne etkinliği, içerik üreticileri etkinliğine geldik. Bize içerik yapmayı öğreteceklermiş bana. Öyle dediler. Sessiz, sessiz. Daha çok kalabalık. Ne haber? Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Hoş geldin.
Hiç oturacak yer yok. Fullemişsiniz. Kameralara ne söylemek istersin?
Always Binance.
Binance T R'yi mi etiketliyoruz? Tag var mı? Tag var mı hashtag? Sadece etiket. yüzde altmışı bende. Ben satsam bir buçuk milyon dolar ediyor şu an benim elimdekiler. Ben tutuyorum. Ben onu yapmam hiçbir zaman diye.
Sen satarsan hepimiz sıçıyoruz.
Tabii ki. Ben bu kadar ismi büyütmek için uğraşmışım. Satar satar mıyım hiç öyle bir şey? O yüzden rahat herkes zaten.
Yok yani şey esprisine söylüyorum.
Evet evet.
Bir şey konuşacak mısın abi?
Oo, sen nerelerdesin? Sen yaşıyor musun ya?
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Ya valla yaşıyor da sayılmayız be.
Sen
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
yaşamıyorsun evet. Yoksun ortalıkta sen ne yapıyorsun?
Sorma abi ya. Bütün etkinlikleri kaçırdım.
Ne ya?
Evlendim evlendim düğün düğün.
Evet. Ayrılırsın sen yakında. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Dur bir kahve alayım, sigara çıkacağım.
Tamamdır abi.
Görüşürüz.
Öpüyorum seni, ben de ödülleri getireceğim.
Eyvallah.
Adamlar.
Selam. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Eyvallah. Senden ne haber?
İyi hamdolsun, uğraşıyoruz.
Güzel şey. Yes.
Harika.
Merhabalar. Dost. Hop. Hiç sorun değil. Doğukan. Memnun oldum. Bir kahve alayım. Heh. Onlar yemek alsın. Biz kahve alıp içeriye çıkalım. Ne yapacak mıyız? Ben şu anda aç değilim. Berna'ya söyle bir gün tabağı yapsın bize. Kahvemizi alıp kaçalım. Ha, ben görmedim. Selam.
Hasan abi.
Nasılsın?
İyi abi sen?
Eyvallah, ne olsun. Ha, <laughs> hoş geldin. Ya bak gelecek gelecek dedin gelmiş. İyi yapmışsın.
Nasıl gidiyor abi?
Ne olsun, canavar gibi. Sende ne var ne yok?
Varmış ya.
Ha, yok kiloluyuz, göbekliyiz, ne vücutu ya. Yok be, iyice büyüdük, kocaman olduk bundan sonra. Sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Aynı abi, koşuyoruz, iş güç çalışma.
Ne? Ha, keyifli gidiyor mu?
Güzel güzel.
Senin YouTube videoların çok önüme çıkıyor. <laughs> Çok eski takipçinim, haberin olsun.
Yap, yapıyoruz abi, yapmaya çalışıyoruz bir şeyler ya.
<laughs> İyi tabii canım. Eskiden daha çok.
Sırada mıyız?
Sen sıradayız sıradayız gel.
Abi güzel, ne var?
Ha? Kahve, burası kahve.
İkram.
Ne? İkram. Hepsi ikram burada. Ha? Dur biz de alalım. Ha, gel. Eren tut. Sen kamerayla dolduramazsın. Selamlar. Sen nasılsın? Kusura bakma diğer elle gelemedim.
İyiyim abi ben de.
Eyvallah. Helal selamlar. Doğukan. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Eyvallah.
Yiğit.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah. Gelin şurada konuşalım mı dışarıda? Gelin abi.
Orası çok kalabalık.
Ne?
Bir tane alacaksan al.
Of çok iyi. Aldım.
Abi orası aşırı kalabalık abi.
Oha o ne? Nasıl sigara içeceğiz?
Ya biz de düşündük de içemeyeceğiz.
İçemeyeceğiz. <laughs> İçemeyeceğiz. Dur bakayım belki kaçarız bir yere ya. Bir böyle sigaralık bir yer bulamaz mıyız ya? Hı? Alper Bey, Alper Bey.
Yok konuştuk ya orada.
<laughs> Olsun canım. Bir daha. Burada niye dikiliyorsun?
Abi sayende Notcoin'den çok güzel kazandım.
Harbi mi?
Ya yirmi beş otuz bine yakın para kazandım Notcoin'den. Bu
Tertemiz.
İlk başlarda mı girmişti?
evet, Doğukan abiden girmişti.
Hı. Ha.
Bu Bloom ne olacak abi? Ya Bloom'e soktum bizi, çok güveniyorum.
Vallahi hayırlısı. Ya bir tane sahibi Binance'in altmış beş ülkesinin müdürüydü zamanında. Gleb dediğimiz herif. O videosunu çektim, sarışın olan. Vladimir dediğimiz adam yine o da böyle on beş yirmi ülkenin müdürüydü bir şeyde. Coin çıkartmak onlarda mantıklı değil. Şu anki adımlarında mantıklı değil. Tüm herkes coin beklediği için diyor ki coin çıktıktan sonra ilgi düşecek. Şu anda çok büyükler. Bunu da kaybetmek mantıklı değil. O yüzden bence onların yapacağı en büyük şey şu anda size diğer taraflardan kazandırmak. Coin'i birazcık ertelemek ama partnerliklerinden bir şeyler çıkartmak. Mesela bak aramızda kalıyor diye söylüyorum. Bu buradan dışarıya çıkmayacak.
Ya.
Çıkmaz. Gelin böyle, tamam mı? Mesela
Normalde Q dörtte çıkaracak, çıkaracağız diyorlardı.
evet ama şimdi adamlar abi şey değil ki. Şimdi kötü çıkartacağını çıkartmaması daha iyi bu adamın.
Doğru söylüyorsun abi.
Ha çıktı şu anda bir lira edecek. Ama eğer iki ay sonra çıkarsa belki yüz lira edecek.
Ama ondan önce de şey diyordu, Trump gelsin diyordu, piyasa yükselsin o zaman çıkaracağız diyorlardı.
Abi adamlar borsa yapmaya çalışıyor. Demek ki istedikleri şeyler istediği gibi gitmiyor.
Evet. Ama güzel de
Ya diyorum ya şu an çıksa sana para vermese. Bu sefer söveceksin.
soracağım da abi. Bak, proje olarak düşünüyor musun ileride bir şey yoksa böyle meme coin tarzı bir şey mi?
<laughs> İşte değilmiş diye. Düşünüyorum. Ya toplulukla alakalı böyle hani meme coin olarak değil de hani hafif utility'li, hafif bir şeyli bir şeyler yapmak istiyorum. Ama o çok ayrı bir mesai istiyor gerçekten bu tarafta. Ve şu anda yine şöyle böyle idare ediyorum. İşte mesela işte Gamers'la güzel bir şey yaptık. Partnerlik yaptık. Orası için güzel faydalar olacak. Yavaş yavaş büyümesi için, hani tutanların fayda sağlaması için bir şeyler yapmak istiyorum. Bak iki yüz x yaptı. Hani ilk çıkışında alanlardan bir şeyler olacak.
Telegram grubu çok zevkliydi de artık hani bir süreden sonra hep aynı sorular falan geldi. Sessize aldım artık olarak.
Ama bu hep, kanal büyüyünce bu hep olmak zorunda.
Evet.
Ama o da şey de çok güzel oldu. İçerideki insanlar birbiriyle çok güzel muhabbet kurdular. Ve birbirine yardım etmeye başladı insanlar. Bu çok iyi gidiyor. Hani bir sorusu olanın kesinlikle sorusu cevapsız kalmaz o grupta. Ben müsait olmazsam başkası cevaplar.
Empati yapıyorlar.
Ne? Evet. Hani önceden biraz dalga geçiliyordu, artık onlar da kalktı. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum Telegram grubunun ya.
Olgunlaştılar.
Evet, gerçekten büyüdü grup. Göbeğim çıkmamış değil mi? <laughs> Ya <laughs> bu kadar bahane de ben ilk defa gördüm ya.
Binance T R içerik programının tam adı nedir? İçerik üreticileri. Binance T R içerik üreticileri.
Tüketicileri.
Binance T R sıra gecesi.
Binance T R sıra gecesi.
Hiç öyle dedi.
Bayağı vermiş bu arada.
İyi ki de bir soruyor ya.
Öyle dedi.
Koştur koştur getirttin bizi buraya.
Sen koştun.
Ben mi koştum? Evet, Binance bizi kapıda bıraktı. Almıyorlar, gelme diyorlar. İtiyorlar beni, gelme diyorlar. Şimdi geldik Binance'in After Party etkinliğine. Herkes burada, kalabalık, güzel bir ortam diyebiliriz, tatlı tatlı. Daha müzik başlamadı, daha ortam başlamadı, daha insanlar yavaş yavaş geliyor. Ama çok keyifliydi. Ne yaptık? Birçok insanla muhabbet ettik, sohbet ettik. Sizlerle tanıştık, buraya gelenlerle ki zaten geleceğimi bir iki hafta öncesinden haber vermiştim size. O yüzden gelenlerle sohbet muhabbet ettik, fotoğraflar çekildik.
Oldukça keyifliydi.
Bitti. Çok keyifliydi. Ben çok eğlendim, çok mutlu oldum. Umarım böyle etkinlikler daha fazla olur ve biz de sizlerle daha çok muhabbet ederiz. Ha, yakında eğer Berna inşallah bir zaman mekan bulabilirse bize, şöyle bir göster.
Türkiye'de olursa
<laughs> Türkiye'de olursam. O yüzden yeni sadece bize özel bir etkinlik yapmak istiyoruz. Haberiniz olsun. Şimdilik bu kadar. Bakalım daha sonradan bir şeyler çekersek onları da çıf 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 Eren ekleyecek böyle.